Günaydın Merve Hanım.
Günaydın.
Aa, ben kahvaltıya aşağı indiniz diye düşünmüştüm. Kusura bakmayın. Daha sonra geleyim bari.
Kahvaltıya insem haber veririm değil mi? Neyse sorun değil, zaten çıkacağım.
Tamam. Şey zaten o bakımdan değil. Hakan Bey masayı kendisi hazırlamak istediğini söyledi de ben de haberiniz vardır dedim.
Aa.
Ee, şey e, ama benden duyduğunuzu söylemeyin olur mu? Yani belki size bir sürpriz yapmak falan istemiştir. Ben bozmuş olmayayım.
Tamam sağ ol.
Ee, Merve Hanım e, bir konu daha var.
Hı.
Ben çalışma odasını temizleyeyim dedim. E, ama baktım kapı kilitli. Anahtarı da bulamadım.
Ben kilitledim.
E peki ben nasıl temizleyeceğim?
Temizlemeyeceksin. Temizlenmesi gerekirse ben söylerim, temizlersin. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Günaydın. Ben de sana seslenecektim şimdi. Kahvaltınız hazır.
Nereden çıktı bu?
İçimden geldi, olamaz mı? Baş başa kahvaltı yapalım istedim işte.
Benim için hiçbir mahsuru yok.
Gel.
Hmm.
Kahveniz.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Olmaz.
Sen nereye gidiyorsun? Hazırlanmışsın bayağı.
Dişçiye gideceğim. Senin programın ne?
Ee, şey Ömer gelecek şimdi, bir iki işimiz var. Tamam, merak etme, çalışma odasına geçeriz biz.
Yok, gerek yok zaten. Geç kalacağım, çıkmam lazım. Bunu gerçekten sen yapmış olamazsın ya.
Niye?
Çok güzel çünkü.
Niye ben yapamıyorum? Annemin spesiyeli bu ya. İstiyorsun öğreteyim bir ara.
Hı hı. Sen yap.
Senin dünkü tavrın neydi öyle?
Ne anlamda?
Ne bileyim, böyle bir sorguya çeker gibiydin ya. Kızı gerçekten hatırlamadın mı dedin. Ha bir de öncesinde otelde kızlar var mıydı hiç baktın mı falan. Ne bileyim, bir garipsin iki gündür.
Ben kocamı kıskanamayacak mıyım ya? Neyse ben çıkıyorum, kankana yakalanmayayım.
Ya bak, bu kadar rahatsız oluyorsan şirkette görüşelim biz onunla.
Kaç kere söyledim rahatsız olduğumu. Bu arada istiyorum tarifini.
Akşama geç kalma.
Hadi hadi.
Günaydın Merve Hanım.
Yok Ömer, böyle tesadüf olmaz. Bu kadın hayatımıza tesadüfen girmedi.
Abi ben söyledim diyorum ya. Ben çağırdım Sahra'yı. Gerçekten ben çağırdım. Yani Sahra beni ne aradı, ne geldi bir şey söyledi. Benim aklıma geldi Sahra'yı aramak yani. Abi niye bakıyorsun şöyle ya? Abi niye kızıyorsun bana ya?
Aynen patron. Aynen. Ben de bu işin içindeyim. Bilerek yaptık. Çeteyiz biz çünkü.
Ya oğlum saçmalama be. Canım sıkkın zaten. Ben ne yapacağız onu düşünmeye çalışıyorum.
Sen görüştün mü Sahra'yla?
Yok.
İşte bir gör bence. Ya çünkü seni görünce kendiliğinden bırakacaktır bence Kaan'ı. Abi ben az çok tanıyorum bu kızı. Gerçekten iyi bir insandır Sahra yani. Hani böyle önce gideyim kardeşiyle takılayım, sonra abisiyle takılayım falan. Böyle biri değil yani.
Oğlum sen abimi tanımıyor musun ya? O iki günde takılır şimdi kızın peşine. Geç olmasından korkuyorum işte.
Yani konuş o zaman. Yani söyle her şeyi.
Söyleyeceğim zaten ya. Uzatmanın bir manası yok.
Günaydın beyler.
Ne oldu ya?
Bir şey yok, buz koydum. Şey ya, dün gece uyumadan önce ay şey oldu da başım döndü. İlaçların etkisi oğlum o yüzden.
Ya bırakacağım demedim mi şu ilaçları?
Bırakacağım, bırakacağım da öyle. Hemen olmuyor ki o işler, yavaş yavaş oluyor. Zaten ben de istemiyorum artık. Mutluyum ya. İhtiyacım yok bence ilaca.
Gidelim mi bir pansumana, iyi misin?
Ben giderken uğrayacağım şimdi. Siz ne konuşuyordunuz ben girerken? Hayırdır? Problem var.
Yok yani öyle işle ilgili konuşuyorduk.
Ne aynen.
Ha işte <laughs> aman, aman beni bulaştırmayın işe. Ben çok mutluyum. Lütfen bir süre daha işle ilgilenmek istemiyorum. Anlaştık mı?
Ne yaptınız dün gece? Nasıl geçti?
Şahane. Yani şu ana kadar kusursuz gidiyor diyebilirim.
Aşık olma da iki günde.
Niye? Bir mahsuru mu var?
Estağfurullah, ne mahsur olacak canım? Yani hayat senin hayatın.
Evet, bir hayatım var benim. Ben de onu fark ettim. Onu diyorum işte. Oğlum benim bir hayatım varmış ya. Sen bana diyordun ya hep toparla abi toparla diye. Hakan, vallahi toparladım oğlum.
Sen yine de acele etme abi. Kızı bir tanı, kendine biraz zaman ver.
Anlamadım.
Yani anlamayacak bir şey yok. Acele etme diyorum işte, ağırdan al biraz.
Ağırdan alayım. Bak bak bunu bana söyleyen adam kim biliyor musun? İki ay içinde tanışıp evlenen adam. Ne dersin, dinleyeyim onu Ömer.
Yani ben dinle derim. Tecrübe konuşuyor sonuçta.
Bir saniye. Kim bu ya? Aa, galerici bunlar.
Ne galerisi?
Açmam lazım. Arabayı değiştiriyorum. Hadi görüşürüz. Alo efendim. Evet benim.
Al oğlum işte bundan bahsediyordum sana. Yani geç kalırsam saracak her şey belli.
Geç kalmaktan korkuyorum diyorsan korkma artık bence. Çok geç kalmışsın çünkü yani. Çoktan kaptırmış kendini. Ne oldu, nereye?
Bu böyle olmayacak Ömer, ben bir stres atayım.
Patron bir dakika dur. Saçma sapan bir şey yapma. Geleyim mi ben de seninle?
Yok yok sen şirkete geç, konuşuruz sonra.